Sayın seyirciler, şimdi sizi İstanbul'daki en özel tarihi camilerden birine götüreceğiz. Fatih'teki Kalenderhane Camii İstanbul'un fethin mühürlerinden biri. Yapının zeminindeki eşine az rastlanan freskler asırlardır zamana direniyor. A Haber ekibi tarihi camideki tarihe ışık tutan özel alanı görüntüledi.
Bir Aziz freskiyle karşı karşıyayız. Bu Haçlı freski de olabilir. Benziyor da zaten Antoine freski ise.
Haçlıların İstanbul'u istilası sırasında bıraktığı kalıntılar tarihe ışık tutuyor.
Şu figürün aynısını Haçlı paralarında görüyoruz. 13. yüzyıl paralarına bakarlarsa izleyiciler bu aynı figürleri Haçlı paraları üstünde de görecekler.
İstanbul'daki Latin Krallığı'na ait freskler 800 yıldır zamana direniyor.
Kaz ayağı denilen o aplike, evet, büyük olasılıkla, çünkü o sanatta kullanılan süslemeler.
Bunlar da Haçlı dönemi mi?
İstanbul Fatih'teki Kalenderhane Camii fetihten sonra kiliseden camiye çevrilen tarihi eserlerden biri. Caminin zemininde eski kilisenin şapeli bulunuyor.
İlginç buluntular var. Mesela Bizans döneminden kalma çok güzel bir mozaik görüyoruz. Baş Melek Mikail mozaiği. Ne kadar canlı ve ne kadar güzel durduğuna bakın. Aynı Ayasofya ile karşılaştırabileceğimiz gibi. Bir fresk görüyoruz Bizans dönemi. Zaten burada yazıyor. Ne yazık ki yüzünü son dönemlerde kazımışlar Hazreti Meryem'in. Evet.
Elbisesi ve değil mi?
Evet, elbisesi, yüzü, aurası. Gördüğünüz gibi şefaat dileyenler var Hazreti Meryem'den. Demek ki bu nişe girip dua ediyorlardı bu fresko önünde.
1200'lü yılların başındaki 4. Haçlı Seferi ile Bizans İmparatorluğu İstanbul'u Avrupalılara kaptırdı. Şehri istila eden Haçlılar İstanbul'da Latin Krallığı kurdu. Haçlılar Bizans'ın mabetlerini kendi mezheplerine uygun olarak yeniden dizayn etti.
Azizlere dua edilen odalardan birindeyiz. Bizans Ortodoks Kilisesi olarak inşa edilen yapı 13. yüzyılda Haçlı istilasıyla Latin Katolik Manastırı'na döndürüldü. Bırakın İstanbul'u, dünya çapında eşine az rastlanır Haçlı kalıntıları var burada. Örneğin Haçlı fresklerini burada hala görmek mümkün.
Şimdi burası Bizans yapısı tabii ama burada Haçlılar olduğu için bu Haçlı freski de olabilir. Benziyor da zaten Antoine freski ise. Ve tabii ki daha sonra Bizanslılar 1261'den sonra dokunmamış olabilir. Ve büyük olasılıkla da Haçlı freski olma özelliği var. Bu da şu demek, Latin İmparatorluğu'na ait yegane buluntular burası. Ve yok oluyor. Çok acil bir şekilde kurtarılması gerekiyor.
Burada 5 Azize freski var değil mi?
Evet, varmış daha doğrusu. Bir bölümü kalmış. Burada görüyorsunuz kadın figürü başörtüsüyle birlikte. 5 tane Azize şuraya kadar geliyormuş. Tabii buranın iklim koşulları nedeniyle dökülmüş.
Şu anda iki tanesini biraz daha net olarak görebiliyoruz.
Arkasından duvarlar çıkmış. İki tanesi, üçüncüsü de Yarım vaziyette var. Tabii bunların da acil restore olması ve kurtulması gerekiyor.
Haçlıların sembolleri zambak ve kazaya.
Evet.
Peki burada da görebiliyoruz değil mi onları?
Evet, burada da görebiliyoruz yukarıda. Çok net şekilde ışıkla da göstereyim. Çok net şekilde görülebiliyor. Kutsal kan, kraliyet kanını simge ediyor. Kutsal kan buradaydı anlamına geliyor.
Fransa Kralı.
Evet, Fransa Krallığı.
Haçlı istilasından sonra Bizans İmparatorluğu İznik'e çekildi. Haçlılar 57 yıl İstanbul'da hüküm sürdü. 1261'de Bizans yeniden İstanbul'a hakim oldu. Kiliseleri de varlığını sürdürdü.
İçeride iki tane aedicula denilen tapınak şeklindeki mermer plaketler var. Bu plaketlerin aynısı Selanik Ayasofya'sında da bulunuyor ve benzeri kalkma şeklinde Ayasofya'nın içerisinde de görülebilmekte.
Fetihten sonra kilise camiye çevrildi, İstanbul'da İslam'ın mühürlerinden biri oldu.
İstanbul'un fethi sırasında Kalenderi dervişleri büyük çaba gösterdi. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u fethettikten hemen sonra Kalenderi dervişlerine teşekkür etmek için Bizans Kilisesi'ni onlara bağışladı.
Ve dervişler burayı tevhidhane ve semahane olarak kullanıyor. Aynı zamanda ibadet de ediyorlar. Kalenderi dervişlerine ait olan en özel mekanlardan bir tanesi burası.
Bizans'tan sonra Osmanlı İmparatorluğu'na hizmet eden ve günümüze kadar ulaşan yapıdaki tarihe ivedilikle sahip çıkılması, restorasyon sürecinin başlaması gerekiyor.